Merhaba.
Merhabalar.
Hoş
Merhaba,
Merhaba.
geldiniz.
Buyurun.
bulduk.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Merhaba.
Buyurun
Sağ
Hayırdır, bizi önlükle
canım.
ol yavrum, hayırdır?
mi karşılıyorsunuz?
Buyurun.
Evet, maalesef.
Evet, bugün öyle olduk.
Bugün öyle oldu.
Peki menü bitti mi?
Bitti bitti.
Yemeğiniz?
Hepsi tamam.
Evet.
Gelin üstünü değiştirmemişti. Önlüğüyle bizi karşıladı ama güler yüzle karşıladı.
Gelin güzel karşıladı da üstü başı öyle, o da dünkü gelin gibi. Ben hiç e, hoşlanmadım yani. Öyle olmaması gerekir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Siz de iyisiniz.
İyiyiz çok şükür.
Yetiştiremediniz herhalde.
Hayır, yetiştirdim.
Yetişti.
Yetişti.
Üstünüz değişmemiş.
Sadece üstümü değişemedim, evet.
Onu.
Masada
Çatallar?
Çatallar, kaşıklar.
tabii.
Onu koyacağız orada.
Hepsi.
Çatallar şey yerleri.
Onları şimdi düzelteceğim.
Hepsi
Ama ya, zamanında
Hepsi orada.
Evet.
olması lazımdı bunlar.
Nasıl buldunuz masamızı?
Güzel. Güzel ama eksikler var yani.
güzel mi? Tamamlanmamış.
Yok, tamamlayacağım şimdi, evet.
Evet bunlar tamam.
Tamamlanmamış.
Hepsi tamam da tabakların içinde yanlara konmadı.
Çatallar, kaşıklar daha
İşte konması
Evet,
Ümmüye Hanım,
tabakların
evet.
Evet, hepsi orada.
içinde.
iki gündür uyudunuz, uyudunuz.
Sular doldurulmamış.
Uyumadım, hiç uyumadım.
Aşçı olduğunu söylemediniz.
Evet.
Hiç uyumadım.
Aşçı olduğunu söylemediniz.
Duymuşsun.
Evet uyudunuz ama
duyduk.
Evet.
Evet, evet.
söylemediniz. Gizlediniz
Hayır,
Ama öyle
bizden.
sesten duyduk.
bir büyük bir firma, bir de büyük bir aşçı değiliz yani.
Olsun ama sonunda aşçı.
Aşçılık var.
Ya büyük bir aşçı olsa haklısın, tamam.
İnşallah hakkını verirsiniz.
Beş altı kişiye yemek yapıyor onlar da.
İnşallah, inşallah.
İki gündür bize hiç söylemediniz, bahsetmediniz.
Evet.
Evet, sürpriz.
Ha yok, ben söylemek istemedim.
Niye?
İstemedi. Anne
Ya
Sebep?
kalsın dedi.
istemedim. Ne gerek var ki yani?
Sonra masada açıklarız dedi.
Ben burada yemeğimle konuşulmak istiyorum.
Şey yapmadım.
Evet, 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 evet.
Aşçılığımla değil.
Olsun ama aşçılık da bir farklı yani.
Evet, kendinize güvenemediniz mi yani söylemediniz?
Söylemediniz.
Ha, tabii ki güvendim. Neden güvenmeyeyim?
Nasıl oldu, iyi misin?
Ama neden yani söylenmesi lazım bunun da aşçının yani neden aşçılık?
Hayır yani benim aşçılığımla e, sizin ne alakanız var yani? Ben burada yemeklerimi yapacağım, size sunacağım.
Şimdi bir aşçı beklenti daha çok yüksek oluyor.
Evet, ben de onun için söylemedim.
Beklenti yüksek ama
Biz de ona göre senden
Beklenti
ona
Ama yavrum
beklentimiz.
göre.
kendine
yükselir diye.
Evet, beklenti
güvenen insan
Tabii ki
yüksek.
niye ki?
güveniyorum.
Neden yani kendine?
Ya bugün sürpriz olsun diye düşündüm.
Yok tamam sağ ol ama yani evet.
Olsun ama biz her şeyi paylaştık kayınvalidenizle.
Evet.
Biz söyledik kaç aylık evli olduğunu, kaç yaşında olduğunu hep
Ama
Ama
söyledik.
söyledik. Ben de söyledim.
söylememeniz gerekiyordu.
Sizin dün söyledi yaşınızı,
Hı hı.
Evet.
yirmi dokuz yıllık evli olduğunuzu ve aşçılığını da bugün öğrendik Ümmüye
Evet, evet, evet.
Aynur Hanımcığım, şimdi konu olmadığı için ben de araya girip de böyle böyle diyemedim.
Hanım. Yok diyebilirdiniz dünkü geline ya da ondan bir gün önceki geline
Hayır.
O ses,
diyebilirdiniz.
Yo yo.
sessizliğin nedeni <laughs> belli
Evet.
Evet, bayağı
oldu.
Yo, dün benim,
uyuttu bizi ayakta.
Önce yarışan hanım.
Böyle güzel
Aha.
Bizi bayağı
uyudu uyudu,
Bu
uyutmuş, evet.
sessiz kaldı kaldı.
da dün yarışan.
O belli etti kendi sessizliğini.
dün benim yadırganan gelinim.
Buyurun.
Fakat bugün daha yani hiçbir şekilde sofra tam tertiple alıyor.
Hayır.
Hazırlanmamış, evet.
Üçüncü gündür yine en iyisi benim sofram.
Yani. Vallahi ona bakarsan yani benimki de
Üçüncü gündür.
Vallahi sende de eksik vardı.
iyiydi. Evet, çok vardı.
Çok eksik vardı yani.
Sendeki daha çok eksik.
Evet.
Gelin hanım, bardaklar da ters yana konulmuş. Bardaklar sağ tarafta konulur.
Neyse ben alayım düzelteyim. Hey.
Olabilir.
Kolay gelsin.
Evet, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Aa, bu ne hal?
Canım.
Figen.
Zuhal Hanım, üstümü
Bir onda kaldı.
Figen Hanım.
değiştiremedim.
Neden?
Ee, çok isterdim ama son dakikaya kaldım. Menümü yetiştirdim ama her şeyimi yetiştirdim.
Yetiştiremedin mi? Ha menü. Neyi yetiştiremedin?
Üstü.
Sadece üstümü giyinemedim. Birkaç eksiğim var.
Evet, çatallar falan
Ha.
Evet.
konulmamış, tabağın içinde duruyor.
Hepsi hazır içinde de
Tabağın içinde.
Evet.
yanlarına koyuyor.
Sanırım hepinizin çatalları bende. Böyle dağıtayım ben.
Yok, hepimizde o kadar var.
Yok. Herkesin
Hepimizin önünde.
Değil değil.
önünde Zuhal Hanım.
Çift servis açmak
Hepimizde o kadar var.
Hep çift servis açtı.
istedim ama.
Böyle koyacağız artık, kendimizi alacağız aynen.
Bugün bolluk var.
Yok, isterseniz ben koyabilirim.
Kaşık çatalda bolluk var bugün.
Ama çift servis açıldı onlar.
Evet, çift servis açılamadı ama niyetlenmiş en azından.
Açılamadı. Tabii ki.
Yemekler tamam diyorsun.
Tamam.
Peki e, biraz konuşalım bu konuyu tabii ama önce bir...
Evet. Evet.
Aa ne güzel, senin mi tabak takımı?
Evet.
Çok hoş. Bunları verelim bir çorbalarını.
Tamam.
E, menüde eksik yok diyorsun, eminsin değil mi?
Yok yok, eminim.
Ne oluyor iki gündür bu gelinlerimize ya?
Evet. Dünkü yirmi iki yıllık gelin, bugünkü yirmi dokuz yıllık gelin.
Pardon, alır mısın tabaktan?
Böyle tam tekmil olması lazımdı masanın.
Ve Zuhal Hanım bir şey daha duyduk.
Hani bizimkiler yeni diyoruz ama sizlerin daha böyle teferruatlı.
Ya tabii ki
Beklentimiz daha yüksek
Daha
hepsini öyle
bunlardan.
yüksek.
isterdim ama yani biraz da heyecan yaptım. Ondan da olabilir.
Bir de
Kamera karşısına ilk defa çıkıyorum tabii ki.
ama hepimiz aynı. Hep,
Hepimizinki ilk defa
E doğrudur.
hepsi aynı.
çıkıyorlar.
Onlar da heyecanlanmıştır mutlaka.
Hepsi ilk defa çıkıyor.
Ve heyecanlanacaktır da. Yani hepiniz bunu göreceksiniz zaten.
Hepsi aynı.
Gördük gördük geçtik.
Senin gelinin kaç yıllıktır Remziye Hanım?
Beş yıl.
Beş yıllık ama sofrası tamdı galiba değil mi?
Yok, o da eksikti.
Tam da onun da kaşıkları tam yani koymuş,
Üzerini değiştirmiş miydi?
Kaşıklar ha tek tek.
değiştirmişti.
Evet,
Evet.
Benim de tam
değişmişti.
Çatallar
kaşıkları
E hadi dizin o zaman.
küçük.
koymuşlardı da hani yerlerine koyulmamıştı tat.
Çok dolu gelmişler ama gelsinler, hiç önemli değil. Ne yapalım? Elimden geleni yaptım. Eksik menüm yok. Masamı hazırladım. Sadece çatal kaşıklarım kaldı. Yani her şeyimi yaptım. Lahmacunlarımız fırına girdi.
Bir de e, Zuhal Hanım, iki gündür Ümmü Hanım bayağı uyuttu bizi.
Efendim?
Bayağı bayağı da hissesini çıkarmadı. Aşçı olduğunu öğrendik.
Vallahi aynısını söyledim. Dedim ki hem aşçı olduğunu öğrenilecek hem de yirmi dokuz yıllık gelinsin Figen'cim dedim.
Evet.
Ki aynen.
Kayınvalideler dedim bayağı bir
Beklentimiz var.
Evet.
söylenecekler, beklentiler yüksek. İnşallah yemekler lezzetlidir.
İnşallah.
Evet.
Neden saklanmış yani bu?
İnşallah.
Neden saklandı?
Sak yani şöyle saklamadık da dedik anne sofrada söyleyelim daha iyi bir sürpriz olmuş olur dedi.
İki gündür söylemediniz.
O yani. Ben de kırmak istemedim.
Olmaz. Size sürpriz yapmak istemiştim.
Kendi yarıştı, şey yaptığı için
Ama büyük bir sürpriz oldu.
İnşallah hakkını verir.
bak ne güzel.
Evet, büyük.
Aşçılığın hakkını verir inşallah.
Kesinlikle.
Evet.
Verir verir görüşeceğiz.
Kendine güvenmemekten mi söylenmedi bu? Neden yani?
Yok canım, hayır hayır öyle şey olur mu?
Neden?
Aslında bu
Niye
Güvenmemekten değil.
söylenirdi yani.
niye biz bütün her şeyimizi anlattık.
Şimdi ben de dedim ki hani siz kendi aranızda gidip gelirken karşılaşıyorsunuz, görüşüyorsunuz burada bekleme anlarında falan.
Anlattık, evet. Aynen.
Hani dedim kendi aranızda sohbet ediyorsunuz ya, ailenizden bahsediyorsunuz doğal olarak. Hani dedim hiç bahsettiniz yok, ben bir şey söylemedim.
Aynen.
Gelinim, gelinine de sordum mutfakta, sürpriz yapmak istedi dedi. Ben dedim ki beklentileri yükseltmek, yükseltmemek adına ama evet biraz da ondan dedi yani Figen.
Ben kırmak istemedim yani o yüzden. Şimdi demesin ki annem orada söylemiş diye.
O da bunu.
Bizim bir oda sürprizimiz, başka bir şey sürpriz. Şimdi yemeklerde o yani.
Yani ufak bir işletmede halihazırda.
Ama olsaydı daha iyi olurdu.
Ama şimdi evet yani şimdi aşçı olduğu için beklentimiz yüksek. Bakın göreceğiz bakalım menüde nasıl.
Evet.
Sürpriz yaptım diyor ama aşçı yemekleri bekleyeceğiz ondan. Belki ondan söylemedi.
Menü nasıl?
Aşçıya göre hiç çok basit.
Aşçıya göre evet. Hiç aşçılıkla da ilgisi yok. Normal bir insanın yaptığı, yani lisedeki talebenin yaptığı bir yemek bu. Tavukçularda yediğimiz bir menü gibi geliyor.
Neden? Neyi basit?
Şimdi tavukçularda yediğimiz e,
Alın. Tavukçuda ne yiyorsunuz mesela?
tavuk, soslu bir tavuk geliyor. Bir de makarna yanına.
Ama bu soslu değil.
Neyli tavuk?
Bu içindeki e, malzemesini biliyor musunuz siz?
Söylediler evet.
Ne mesela? Ne koyuluyor?
Bilemiyoruz onu. Göreceğiz işte bakalım nasıl bir şey.
Ama bilmeden konuşuyorsunuz.
Bir yiyelim.
E, yabancı isim koymuş.
Ama yiyin yani.
Yabancı isim şimdi bilemem ki ben onu.
Tamam yabancı isim ama
Şimdi ben tavukçuya gidip de kiveski ver demiyorum. Ben tavuk sos.
diyemezsiniz ki zaten.
Neden?
Bunlar farklı menüler.
Gelin hanım, şunu merak ettim.
Buyurun.
Çorbada et, ana yemekte tavuk. Bir de makarnanın yanında. Bana çok basit geldi yemeğiniz, menünüz.
Nasıl? Anlayamadım pardon.
Çorbada et koymuşsunuz ama ana yemek tavuk.
Evet. Olabilir. Çünkü Halep kıyma şey lahmacun var.
Ben bir aşçıdan tavuk beklemem ana yemeğini.
Ne beklersiniz?
Etten beklerim.
Peki çorba gerdan, lahmacun kıyma.
Tamam işte ben de ona diyorum.
Tekrar bir ana menüye de yemek koyarsam, şey et koyarsam ne olur?
Çorbayı gerdanlı seçmeseydiniz, çorbayı etli seçmeseniz, ana yemeğiniz etli olsaydı.
Neden seçmeyeyim?
Ana yemeğini ben et beklerdim.
Ben öyle karar verdim ama.
Ben ana yemeğini et beklerdim.
Vallahi siz beklerdiniz.
Evet beklerdim ben.
Onu siz beklerdiniz.
Yani hele ki aşçı olduğunuzu duyduğum zaman kesinlikle menü,
Ben beklemiyorum. Olabilir, aşçı olabilir. Olabilir mi yani?
Siz
menünüz çok basit.
Ben Zuhal Hanım.
aynı yaşta. Zaten yaş olarak da gelin, gelin hanım değil yani
Tabii tabii.
Evet evet.
be, beraber aynı yaştasınız siz.
Ha o
O bir yaş
Olabilir.
hanımefendi bu hanımefendi işte.
Evet, evet, evet,
Öyle mi?
Evet.
evet.
Olabilir.
Evet.
Memnun oldum.
Gelin hanım da biraz sert bu arada.
Yo, sert değilim.
Çok sert
sert değil.
Cevap veriyorum yani sadece.
konuşuyorsunuz.
Şimdi cevap, evet
Siz soru soruyorsunuz, o da cevap veriyor.
Ama çok sert cevap veriyor.
cevabını veriyor. Sert değil yani.
Ha, isminiz pardon?
Sert mi?
Hayır hayır.
Konuşma tarzı
Efendim?
Benim tar konuşma tarzım böyle.
öyle aynı.
Aynur.
İsminiz Aynur Hanım. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İfadeniz alındı.
Evet.
<laughs> Ben çorbaları getireyim Zuhal Hanım.
Getir canım. Gerdan çorbası, marullu,
Evet, evet.
Marullu evet.
kavrulmuş bademli. Yediniz mi daha evvel?
Hiç yemedim.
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 Hani gerdan çorbası düğün çorbası diye biliyoruz.
Yemedim.
Onu yiyoruz ama
Ama kolay diyorsunuz yemediğiniz şeylere de bilmiyorsunuz içeriğini.
şimdi gerdan çorbası derken düğün çorbası yapılıyor. Ben onu hani gerdanı haşlıyorsun, içindekini ayıklıyorsun düğün çorbası olarak.
Evet.
Ama bu gerdan çorbası nasıl bir şey ki marulla göreceğiz.
Evet. Marulla. Vallahi ben de ilk kez yiyeceğim sizinle beraber.
Evet.
Menüde isimler o kadar uzun değişik ki.
Evet.
Hani e, sanki uzun değişik olunca ağır bir menü oluyor. Halbuki gerdan çorbası işte yanındaki şekiller. İşte tavuk bilmem kiyaz mı fiyaz mı onu anlamadım.
Yani bildiğimiz evet.
Kevski.
Kevski yani isimler yabancı olduğu için zannediliyor ki menü çok ağır.
Kevski.
Bu menüyü hiç yakıştırmadım. Hele ki aşçı on beş on beş yıldır aşçılık yapıyor. Çok basit, çok hafif bir menü çıkardı. Ve buna rağmen de üstünü değiştirmedi o menüye göre.
Et beklermiş. Neyin et bekliyor ki? Zaten çorbam gerdanlı, etli. Lahmacun kıymalı. E bir de et şeyi yaparsam bu sefer de diyecekler ki her şey etli. Nedir bu yani? Ya konuşsunlar, sorun değil ya. Onlar konuşsun. Yani konuşmalarına saygı duyuyorum ama haklı bir şey söylemiyorlar. Söyleseler ben zaten hak veririm onlara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.